Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Toprak. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta ölmenin 30 yolunu sizlere göstereceğim. Bildiğiniz arkadaşlar, Minecraft'ta ölmeye çalışacağız. Evet, millet yaşamaya çalışır. Biz de arkadaşlar bir map buldum. Bu karışık böyle değişik bir map. Burada arkadaşlar 30 tane farklı yolla ölmeye çalışacağız. Bakalım ölebilecek miyiz? Evet, çok garip bir soru. Yani ölürüz inşallah. Böyle bir harita oynayacağız. Eğer daha fazla Minecraft'ta böyle değişik farklı bu tür haritalar istiyorsanız aşağıdan video kesinlikle like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz aşağıda bir tane abone ol butonu var. Oraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Saçımız hemen videonun başında bozulması çok güzel bir şey. Neyse. Şimdi arkadaşlar şurada öncelikle iki players aynen yapıyor. Özellikler falan yazıyor. Difficulty falan filan filan derken tamam, başlayabiliriz. Şuradan ayarlamıştır herhalde onlar. Start game diyerek oyunumuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle her böyle farklı farklı gördüğünüz gibi burada sayılar var mesela. İkinci seviye orada. Üçüncü seviye orada falan. 13'müş pardon. 13 mü? Yani 13 herhalde. Her seviyede farklı farklı şeyler yaparak ölmeye çalışacağız. Bu ve bu karenin içinden, küpün içinden çıkmayacağız. Buranın içinden ölmeye çalışacağız. Bakalım nasıl yapacağız. What to do? Ha, burada artık spoiler vermiyor. Buradan alacağız bunları. Ha. Tamam, bunlara ne yapabiliriz abi? Nasıl ölebiliriz? Aynen herhalde yüksek bir yer yapmamızı istiyor bizden. Şunu hemen kır abi. Şunu al ve gel bana. Gel bana, tamam. Bunu kır. Keşke altıma koyarak yapayım, daha iyi olur. Bir saniye öyle yapayım. Daha sonra buna merdiven döşeceğiz herhalde. Ve buraya çıkarak kendimizi öldürmeye çalışacağız. Tamam, gayet basit bir şey. Şöyle hemen hop. Şöyle çık atla. Güzel. Abi çok az can götürüyor ya ama. Aşırı az can götürüyor ve doluyor tekrar. Aa, o zaman bir dakika, şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Heh, aynen. Canımı bir acı, karnımı bir acıktırayım, tamam. Şimdi canım dolmamaya başlayacak. Şimdi canım dolmayacak ve daha rahat ölebileceğim, bakalım. Evet, iki kalp. Abi. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz zaten <laughs> neyse tamam dur. Buraya 2 saat uğraştıracak bizi ya. Vallahi her seferinde çık atla, o çık atla. Oo. Tamam neyse dur. Hoppa güzel, tamam canımız ölmüyor. Canımız olmuyor tekrardan. O bizim için avantaj tabii ki ama yine de bu kadar çok oyalanmak çok saçma. Dur. Acaba diğer levellerde ne yapacağız? Ben şimdiden merak ediyorum. Acaba siz merak ediyorsanız video sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve şöyle atlayarak. Aa, ölmedim lan yine. Ya yarım kalp kaldı, dur. Hadi hop. Hop tamam. Şöyle hop atlayarak ve ölüyoruz. Tamam güzel. İlk seviyeyi gayet güzel bir şekilde geçtik. Ve lan! Abi bozuldu. Vallahi lan ne oluyor? Arkadaşlar şu an oyun baktım kaldı no. Sistem mi bozuldu? Niye böyle bir şey oldu? What the fuck? La ölüyorum. Allah'ım. Anlayamadım hiçbir şey. Acaba nerede doğacağım? Ve o bozuldu. Arkadaşlar evet, map bozuldu. O yüzden çok saçma bir şekilde map bozuldu. Tamam biz kendimiz gideriz ya. Bırak ya valla. Böyle map mi olur be? İkinci iki nerede? İki. Valla oyun arkadaşlar map'i bozduk. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Burası 5. 2 nerede? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sürümden dolayı böyle bir sorun oluştu, bir şey oldu. Neyse ben hemen sürümü düzelttim geldim. Şimdi arkadaşlar ikinci seviyeye geçtik. İkinci seviyede bakalım bizden ne yapmamızı istiyor. You can't take down. Okey anladım. Şey, fall damage alamazsın diyor. Ve bu el elimize su vermiş. Suyla nasıl ölebiliriz abi? Yani mantıken. O zaman şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Bir saniye. Ay dur, yanlış koydum. Şunu kır abi.
Tamam. Buraya böyle bir tane bir mekan hazır. Bu kadar basit bir şey yani. Şuraya hemen su koy. Tamam, ondan sonra buraya dal ve böyle bekle. Bu kadar. Evet, gayet basit yani. Gayet güzel bir şekilde şu anda boğularak ölüyoruz. Bu arada arkadaşlar bu haritayı büyük ihtimal bitiremeyebilirim yani çünkü çok uzun olur video. O yüzden diğer video devam etmemi istiyorsanız aşağıdan video kesinlikle dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Hem buraya kadar izleyenler hem buraya kadar izledim yazsınlar yoruma, hem de videoyu beğendim yazsınlar. Bakalım onlara kalp koymaya çalışacağım ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Şu video şöyle bir 3000 veya 5000 like gelirse harita devam edecek. Haritanın diğer kısımları çünkü daha daha eğlenceli ve daha zor. Onları yapmaya çalışacağız bakalım. Evet, aynen gördüğünüz gibi bu şey olarak çalışıyor. Şimdi fall damage diyor ve her taraf bunlarla kaplı. What? Ben atlarsam ölürüm. Aa, sistem ayarlamışlar, tamam. Aa, yıkıyorum, yıkıyor, çık. Neyse dur. Aa, ha, dur tamam. Basit abi. Aa, ölmedim lan. La? Burada takıldım ama olmadı. Tamam neyse, güzel. İçine girerek geçtik ve gayet güzel bir şekilde level 4'e geldik. Şimdi level 4'te bakalım ne yapmamız gerekiyor. Anti-gravity, fall damage, skip, splashing it. Gece görüşü atacağız. Hiçbir şey anlamadım. Ne yapacağım la? Attım bunu. Ha, hızlı şekilde atmam gerekiyor. At abi, at at. At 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 at. At. Lütfen bir daha. Tam bir daha, son son son. Yes be. Ne alaka, ben onu anlamadım. Yani bunu yere fırlatınca beni niye tepeden doğuruyor? Onu cidden anlamadım. Yani olsun ama güzel bir şekilde öldük yani. Biz görevimizi tamamladık. Bize yeter o. Şimdi what do you do? Tekrardan şöyle basalım buna. Ne diyor? Ha, bu basit la. Aynen şöyle sistem kurmamı istiyor. Tamam, böyle oklarım kendimi la, biter bu. Çok basit bu. Ama yapayım mı sistemimi? Ne diyorsunuz? Bence yapayım. Evet. Ali Toprak'ın muhteşem otomatik sistemini sizlere bugün tanıtmak üzereyim. Bunu yaparsak ya da ben böyle bir şey yapmayacağım. Uğraşmıyorum arkadaşlar. Bunu zaten başka videoda göstermiştim. Ben direkt şöyle kendimi oklattıracağım abi. Basit bir şekilde okla. Şöyle kır okla. Kır okla. Basit. Tamam, böyle güm. Bir daha. Bir daha abi. Bir de denk getiremedik. Biraz guiz olabiliriz. Neyse dur. Sabri Reis de olabilir. Neyse. Evet, böyle hop. Bir daha. Ve bu şekilde. Bu şekilde öldük. Tamam. Görevimizi yaptık yaptık. The Ball of Fire. Ne yapmam gerekiyor? Netherrack right click. Tamam. Basit bu, çok basit. Gayet çok bayağı bir basit. Şöyle koy yaz. Bu kadar. Yani dediğim gibi ilk leveller bayağı bir basit ama ilerlerde zorlaşacak. Bakalım kaçıncı seviyeye kadar gelebileceğiz bu videoda. Zorlandığımız yerde kalırız. Diğer videoda devam ederiz. Yapamazsak eğer. Öyle bir yerde gelirse bence gelmez ya, yaparız biz. Şimdi The Tree Trap. Şey, ağaç tuzağı diyor. Cut the log from the for... Ha, bu basit, tamam. Bunları kıracağım. Aa, TNT tuzağı. Tamam, buraya giriyoruz ve gayet.
Mükemmel yapmışlar yalnız, bu TNT tuzağı aşırı güzel ya. Arkadaşınızda bunu böyle bir tuzak yaptığını düşünsenize böyle. Adam ağacı kırıyor böyle altına, sonra bir patlıyor, çok mükemmel, muhteşem bir tuzak olabilir. Anvil. Aynen tamam bu. Ha, bu bayağı basit. Bu bayağı basit. Yapmamız gereken tek şey altına girmek. Evet, gayet güzel. Daha önceden bu tarz mapler oynadığım için birazcık tabii ki de biliyorum ama ileriki bölümlerde böyle farklı farklı öldürme görevleri çıkarsa bizi zorlayabilir. Bakalım çıkacak mı öyle bir şey. Son bir kere daha. Şöyle hop. Bu arada arkadaşlar bugün benim şey vardı. Ehliyet sınavım vardı. Daha doğrusu ehliyet direksiyon kursum var. Ehliyet sınavına çoktan geçtim. Direksiyon kursum vardı ve onu da sıfır hata yaparak geçtim ve mükemmel bir şekilde ehliyetimi alacağım. Yeah, ne güzel. Bayağı mutlu oldum yani, sevinçliyim, mutluyum. Şimdi day, night, neyse yatıyoruz. Kalktığımız bir dakika uyuyacağım. Böyle bir görev yapmamı isteyecek bizden büyük ihtimal. Uyuma ile ilgili bir şey yapacak. What? Ben neden dışarıda doğdum lan? Hiç anlamadım hiçbir şey. Bug oldu herhalde orada. Ha aynen, yatak bug'u varmış. Tamam, bu kadar basit mi ya? Güneş atlıyoruz bak, güneş atlayacağız. Yanarız bir orada, kıçım yanar. Neyse. Böyle gayet basit bir görev verdi. Tamam, yaptık bunu. Hiçbir şey yapmadım ben. Sadece night yaptım, yattım, bu kadar. The Nether diyor. Ha. Ve evet, aynen Nether'a gitmemizi istiyor. O yüzden bir portal yapmamız gerekiyor hemen şuraya. Bir portal yaparız abi, ne var? Şöyle hop tamam. Şöyle hop hop hop. Şöyle hop. Anam dur, yanlış yere koydum. Allah'ım inşallah hızlı kırma özelliği vermiştir. Yoksa var ya 12 saat uğraşacağım ya. İnşallah. Aa, ben niye bu aşağı indim? Allah kahretsin ya. Allah Allah kahretsin ya, dur. Portal yapmak ne kadar zorlu bir iş ya. Game Mode 1'deyken. Pardon, Game Mode 0'dayken. Hop. Ve buraya da koy, tamam. Aslında oraya koymamıza gerek yoktu. Neyse. Şu portala gideceğiz. Ve portal Nether'da ölmemi istiyor benim. Nether'da ben nasıl ölebilirim? Nether'da yani arkadaşlar şimdi düşünsenize, burada nasıl ölebilirim ben? Bence ölemem yani. Burada ölecek hiçbir şey yok. Siz görüyor musunuz ölecek bir şey? Bence yok yani. Burada nasıl ölürüm ki? Allah Allah. Allah Allah. Yani ölünmez burada. <laughs> Şöyle şuraya atlayayım, öldüm. Ha? What? Oğlum ölmüyordu. Ölmedim lan. O zaman damage yiyerek mi ölmemi istiyor? Böyle şey mi olur ya? Vallahi yapacağınız işe ben İnşallah şey de yoktur. Zıplama desteği de var. E ben ne yapacağım? Nasıl öleceğim? E ben böyle ölmüyorum. Abi aşırı saçma. E nasıl öleceğim ki ben? Vallahi kill yazarım. Benim işim umurumda değil ya. Arkadaşlar level anlamadım. Cidden anlamadım. Portala gittik. Yani Ghast'tan mı saldıracaktım acaba ya da fall damage mi yiyecektim anlamadım ama jump boost da vardı. Yani fall damage de yemeyebilirdim. Ve tamam neyse tamam devam edelim. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bir daha bu arada bir şey yaparsam güzel olabilir. Time set 3000 ve ben nedense shader'ı açmamışım. Evet, shader'ı açmam gerekiyordu benim. Shader'sız aslında video çekmem ama nedense shader'sız çekmişim. Neyse. Şimdik.
Ha, bunu yapmam için ha bir dakika, şunları öncelikle şeye çevirmem gerekiyor. Blaze Powder'a. Tamam, Blaze Powder'a çevirdim. Biraz da burada. 12 tane. Ha, bunu bir de bununla birleştirmem gerekiyor. Aynen, aynen. Çok basit. Gayet. Bunu bilmiyorsunuz, öğrenin arkadaşlar. Daha sonra bunları şu şekilde dizmeniz gerekiyor. Tam olarak gösterdiğim şekilde dizerseniz ortası açılacaktır. Şimdi izleyin. Ve bu şekilde. Buradan atlıyoruz buraya. Ve burada ne yapacağız? Burada kendimizi neye öldürebiliriz ki? Nereye geldik lan? What? Bura nere? Aa! Oha! Ender Dragon kardeş, gelip ağzıma edeydin yani direkt. Ayıp vallahi billahi. Neyse, zaten istediğim de o, beni öldürsene. Ejderha Dragon beni öldür. Hah, Allah'tan yakın bir yerdeymiş, yoksa çıldıracaktım. 2 saat bunu kazamazdım ben. Bununla uğraştırma beyim beni. Tamam dur. Hop tekrar çık abi. Dragon öldürsene beni kardeş. Lütfen kardeşim beni öldürür müsün? Üzerime doğru gel. Gel gel gel, vur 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 bana. <laughs> Neyse dur. Vursana bana. Şşş, alo. Vallahi vurmuyor. Çıldırıyorum şu anda. Bak ha, gel gel gel. Üzerime doğru gel. Bana doğru, bana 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 bana. Lan kuleni yıkarım ha. Vallahi bu neden yapmış kuleni? Yüksek bir yere mi çıksak daha? Vurur musun lütfen? Bak sana doğru bakıp. Hah. Aferin, vur vur. Lan benim niye canım gitmiyor? Koruma mı vermiş? Neye benim canım gitmiyor? Hah, gel üzerime gel, üzerime üzerime. Ha, vurmuyor. Dragon kardeşim bana vurar mısın? Vur vur bana. Ha, gel gel gel, üzerime doğru gel. Gel yapıştır bir tane. Abi ama vuramıyor ki. Ben başka türlü ölemem. Ha, desenize ya. Desenize aşağı doğru atla. Yani mükemmel. Aslında aynen aklıma ilk gelen şey Dragon'la kapışmak ama nedense aşağı atlamak hiç aklıma gelmedi. Ve böyle ve fall damage demiyorum. Mükemmelsiniz oyun. Böyle yaparsam ölür müyüm? Ve ölürüm. Oyun hay vallahi adamsınız ya. Mükemmel şeyler buluyorsunuz. Daha sonra devam ediyoruz. Bakalım bu son oyunumuz olsun. Ha aynen, bu da basit bir şekilde okla kendimizi öldürmek. Hop. Aa dur. Çok havaya atamıyoruz. O yüzden idare atmamız gerekiyor. Aynen, çok zor, bayağı zor ya. Yani bu, bir daha hop 2-3 kere daha attık mı? Hatta 4-5 kere daha attık mı tamam. Öldük. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, hop hop. Bu arada arkadaşlar 17 Eylül Pazar günü büyük ihtimal ben de GameX'te olacağım. Gizli standda olacağım. Eğer yani gelirseniz oraya benim yanıma da gelip fotoğraf çekilebilirsiniz. İsterseniz çekilelim yani. Gelin. Gelebilirsiniz. Gelin yani bence. Neyse <laughs> tamam. Şöyle hop. Hop tamam. Lan! Ha nasıl düştü lan? Neyse tamam, bir yerden düştü. Gayet güzel bir şekilde arkadaşlar geçtik ve daha sonra son levelimiz Hunger. Açtık mı la? Ha, bununla içerik bir şeyler yapacağız. Neyse. Eğer arkadaşlar bu video dediğim gibi şöyle bir 3000 veya 5000 like gelirse bu ya burada kaldığımız yerden tam olarak 13. seviyeden devam edeceğiz. Aşağıdan video dediğim gibi arkadaşlar beğenmeyi, ayrıca kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Aşağıda bir tane zil butonu var. Oradan tıklayarak kanalla ilgili bildirimleri açabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.